Ülkemizde neredeyse her gün
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda önergeye ilişkin CHP adına Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere konuştu.
gerçekten hepimizin vicdanını kanatan, ülkemizi yasa boğan görüntüler ve acı haberler geliyor.
Tutdere, hükümet olarak siz bu konulara ilişkin özellikle kaçak yurtlara ilişkin görevlerinizi yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Biz bunu nereden anlıyoruz? Bu yurtlarda çocuklarımız her gün çığlık ata ata kimi şiddete maruz kalıyor, kimi yaşamını yitiriyor, kimi de cinsel istismarlara maruz kalıyor dedi.
Abdülbaki Dakak'la ilgili haber bütün medyaya yansıdı ve çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Bunun üzerine
Şanlıurfa'da olayın meydana geldiği Beşat Mahallesi'ndeki izlenimlerini aktaran Tutdere, bu yavrularımızın hayatını kaybettiğini yurdun bulunduğu Beşat köyüne gittiğimizde bizi gerçekten hayrete düşüren, şok eden bir takım görüntülerle karşı karşıya kaldık dedi. CHP'nin vermiş olduğu önergenin önemine dikkat çeken Tutdere, bir daha bu tür hadiselerin yaşanmaması için, çocuklarımızın ölmemesi için, Aladağların yaşanmaması için bu parlamento 28. dönem iş düşüyor. Gelin önce bu konuyu araştıralım, akabinde de mevzuatı boşluğu doldurmak adına gerekli yasal çalışmaları hep beraber yapalım diye konuştu.
özellikle caminin de bulunduğu alanda, şimdi fotoğrafını göstereceğim. Şurada değerli arkadaşlar görüyorsunuz, burada bu yurtta yaş aralıkları 10 ile 20 arasında değişen 25-30 çocuğumuz, gencimiz burada kursta yatarak kurs görüyorlar. Burada hepinizin, özellikle iktidar milletvekillerinin, Sayın Bakan da burada, geçmişte sorumlu da var. Bakınız tabelaya bakın, Eyyubiye Belediyesi Beşat Mezarlığı. İçinde ne var? Mezarlığın içinde Kur'an kursu, cami ve avlusunda da mezarlar. Düşünün, böyle bir ortamda 10 yaşındaki çocuklar, 7 yaşındaki çocuklar, 15 yaşındaki çocuklar yatıyor. Her gün mezarlarla iç içe. Ve düşünün bu çocukların psikolojisini düşünün arkadaşlar. Böyle bir ortamda kurs gören bir çocuğumuz hayatını kaybetti. Tabii ki bu çocuğumuzun hayatını kaybetmesine sebebiyet veren hadiselerin ne olduğu, bunun bir intihar mı, cinayet mi, ne olduğu konusu adli mercilerce yapılacak soruşturma sonucunda ortaya çıkacak. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuda yapması gereken işler var. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz anayasamıza göre, şu gördüğümüz anayasamıza göre, hepimizin üstünde yemin ettiğimiz anayasamıza göre eğitim kurumları devletin gözetim ve denetim altında yapılır. Peki ben şimdi size gösteriyorum. Böyle bir kursu kim denetledi? Devlet adına Kim denetledi? Öyle anlaşılıyor ki kimse denetlememiş. Çünkü burada eğer bir denetim olmuş olsaydı vicdanlı hiçbir kimse bu kursta, bu yerde, mezarlığın içinde çocukların kalmasına izin vermezdi. Belli ki kimse denetlememiş. Peki iktidar olarak, hükümet olarak siz bu konulara ilişkin, özellikle kaçak yurtlara ilişkin görevlerinizi yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Çünkü biz bunu nereden anlıyoruz? Her gün bu yurtlarda çocuklarımız çığlık ata ata kimi şiddete maruz kalıyor, kimi yaşamını yitiriyor, kimi de cinsel istismarlara maruz kalıyor. Bu nedenle bugün grubumuzun vermiş olduğu önerge çok anlamlı ve çok kıymetli. Bütün gruplardan çocuklarımızın geleceği için, bu ülkenin geleceği için bu önergeye destek olmalarını bekliyoruz. Bu konuyla ilişkin hükümet olarak sizin gerçekten hatanız da var. Bu çocukların ölümünden siz sorumlusunuz.